Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncusu Mert Ramazan Demir'in Dimes reklamından yepyeni görüntülerini getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bildiğiniz üzere bu sezon Dimes'in reklam yüzü oldu ve birbirinden güzel reklam filmleri ile ekranlara geçti. İşte sizler için yeni yayınlanan reklam görüntülerini ben de hemen paylaşmak istedim. Tabii ki Yalı Çapkını'nın yeni sezonunu da herkes dört gözle bekliyor. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.